Değerli izleyenler, yeniden sizlerle birlikteyiz. Kısa bir ayrılık yaşadık. Bu kesintiden dolayı öncelikle sizlerden özür diliyoruz. Ama bu kesintinin içerisinde tabii Beşiktaş'ımız 1-0 öne geçti. 37. dakikanın içerisinde sağ taraftan gelişen bir atakta Zeynep Kerimoğlu'nun ortası, Yağmur Uraz'ın golü. Beşiktaş mücadeleyi 1-0 önde götürüyor dakikalar 42'yi gösterirken. Tekrardan özür dileyelim. Bir kesinti yaşadık değerli futbol severler. Sol taraftan yeniden atak tazeleyeceğiz. Sizlerle birlikte olmadığımız dakikalar içerisinde de yine oyunun hakimiydi siyah beyazlarımız. Ve güzel gelişen bir atak sonrası da topu ağlara göndermeyi başardı. Arka direkte Yağmur Uraz. Şimdi yine güzel paslaşmalar. Orta içeriye doğru korner. Didem Karagenç sol taraftan atağa sürükleyen isim olmuştu. Kevser'e çarpıyor top. Onun da yüzüne geldi. İlk yarının artık son bölümlerine doğru yavaş yavaş giriş yaptık. Berna Yeniçeri ile bir köşe vuruşu kullanacağız değerli futbol severler. Ceza sahası kalabalık. Esra, Çiğdem, Zeynep Gamze Koçer, Kerimoğlu ve Yağmur Uraz içerideki isimler paslaşarak kullandı Zeynep'le. Şimdi orta arka tarafa doğru bir kafa nereye? Zeynep Kerimoğlu dışarıya. Sizlerle birlikte olmadığımız dakikaların içerisinde bir pozisyonda da Esra Erol yine ona gelen bir topta kafa vuruşuyla topu kaleye gönderdi ama az farkla out'a gitmişti. O pozisyonun hemen sonrasında yine Zeynep Kerimoğlu'ndan bir kafa vuruşu geldi bu dakika içerisinde. Yağmur Uraz yine indirdi önüne. Onu karşılayan Rabi Bahar var. Bahar Yağmur Uraz ikili mücadelesi. Elif Keskin topu kazanmayı başardı. Bahar uzun top. Esra, Seda savunmanın arkasına doğru Zeynep Gamze Koçer'in önüne Victoria çıktı, aldı topu. Dakikalar 44'ü gösteriyor. 37. dakikada Yağmur Uraz'ın ayağından gelen golle siyah beyazlarımız ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğünü sürdürüyor değerli futbol severler. Victoria şimdi degajını kullanacak. Deborah indirdi Seda'ya. Seda'dan şimdi Zeynep Gamze Koçer döndü eksen etrafında, iyi paslaştı Elif'le. Sol tarafı etkili kullanıyor Zeynep.
Bir ikili mücadele izleyeceğiz. Amankrah ve Seda arasında taç atışını Kevser kullanacak değerli izleyenler. Zeynep Gamze Koçer, Elif Keskin, Berivan İçen hemen oyunun yönünü değiştirdi. Berivan sağ tarafa uzun bir top gönderdi. Orada topla buluşan Berna Yeniçeri hızlı bir şekilde rakip alana geçti. Berna savunmanın arkasına bir top gönderdi Zeynep Kerimoğlu'na ama Zeynep'in alabileceği şiddette olmuyor top. Out atışıyla oyunu başlatacak Victoria Antwi Agey, 25 yaşında Ganalı kaleci şimdi kullanacak out atışını değerli izleyenler. Sol tarafa doğru gelen bir top var. Berivan İçen topun altındaki isim Berivan. Çizgiye taşıdı topu. Gönderdiği yerde Berna Yeniçeri. Seda Nur. Seda yatarak müdahalesi. Seda'nın sarı kartı vardı bu arada. Seda ikinci sarı karttan atılıyor. Seda'nın sarı kartı vardı. Ve ilk yarının bitmesine çok az bir süre kala 10 kişi kalıyor Beşiktaş değerli futbol severler. Hakeme gösterdiği sert tepki, topu yere vurması pahalıya patlamıştı. Evet, biraz uzağına atılan bir top vardı ve o topu kaybetmemek için yatarak bir müdahalede bulundu Seda. Ama o esnada tabii Amankrah biraz daha hızlı davranınca Seda'dan müdahalesi rakibine oldu ve ikinci sarı kartı görerek takımını 10 kişi bırakmış oldu. Seda Nur değerli futbol severler yine orta sahada önemli bir isim, önemli bir oyun kurucuydu. Bakalım Mesut Hoca'nın oyun kurgusu ilerleyen dakikalarda nasıl olacak? Zaten ilk yarının artık son bölümlerindeyiz. Öznur, bir mücadele var. Yağmur, Berna, Yağmur, Yağmur yerden Serra, uzaktan bir şut denemesi dışarıya.
Artık uzatma dakikalarındayız değerli futbol severler. 37. dakikada Yağmur Uraz'ın ayağından kazandı takımımız golü. Ama kısa bir süre önce Seda Nur İncik oyundan atılmak durumunda kaldı ve mecburen oyuna 10 kişi devam edecek takımımız. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir aksiyon alacak hoca. Top hala çıkmadı bu arada. Victoria'nın da kontrolünde Yağmur Uraz'ın presi vardı ama topun çıkmasına müsaade etti tabii ki. Tabii ikinci yarıda nasıl bir aksiyon alacağı ve takımın nasıl bir kurgu içerisinde oyuna devam edeceğini hep birlikte göreceğiz. Müdahaleler gelebilir, değişiklikler gelebilir. Orta sahadaki üçlüden birisi kırmızı kart gördüğü için şimdi orası daha çok Elif ve Berivan'ın üzerinde yük ama tabii onlara daha yakın oynayacak bir isim var. Zeynep Gamze Koçer. Kenar hücumcularının daha çok yardıma gelmesi gerekiyor artık orta sahada. Zeynep Kerimoğlu ve Zeynep Gamze Koçer'in atış kullanıldı Serra tarafından. Berna Yeniçeri. Berna taç çizgisine paralel bir top. Serra top çıkmadı. Oyun devam ediyor. Yağmur, Amankrah iki mücadele. Serra uzun top. Kafayla indirdiği yerde Esra Manya var. Esra topu henüz hakimiyeti altına almadı. Şimdi aldı. Orta içeriye doğru Esra Erol kafayla uzaklaştırdığı yerde Serra var. Uzaktan bir şut gelebilir. Farklı bir şekilde out'a gidiyor top. Gözler hakemde değerli futbol severler. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük birazdan gelecek. Beşiktaş 1-0 önde ama 10 kişi. Hoca bir ikinci yarı var. Enteresan bir ikinci yarı bizleri bekliyor olacak değerli futbol severler. Esra Erol, Elif Keskin Didem'i kaçırmaya çalıştı, olmadı. Tekrar Didem kullanacak taç atışını. Uzatma dakikaları devam ediyor değerli izleyenler. 5 dakikanın sonuna ilave edilen Berivan İçen. Berivan geriye oynamayı tercih etti Çiğdem. Çiğdem'den şimdi Berna. Berna Yeniçeri. Berna top hala kendisinde.
Esra. Şimdi Zeynep Gamze Koçer. Yağmur tekte bıraktı Zeynep Gamze Koçer'e. Ve ilk yarının bittiğini işaret eden düdük geliyor Coşkun Topçu'dan değerli futbol severler. 37. dakikada Yağmur Uraz'ın ayağından kazandığı golle Beşiktaş 1, 1207 Antalyaspor Kadın Futbol Takımı 0. Seda Nur İncik'in de 45. dakikaya yakın bir noktada, yakın bir zaman dilimi içerisinde kırmızı kartla oyun dışı kaldığını bir kez daha hatırlatalım. Ve ikinci yarıda yeniden sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.